Ya var ya böyle konuşarak story atmaktan nefret ediyorum. Yine mecbur konuşacağız. Hepinize hayırlı sahurlar bu arada. Arkadaşlar ne ya? İyice götüm kalktı benim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İbrahim Tilaver bu videoyu gece saat 4'te yayınladı. Videoyu çok kısa bölüyorum, hemen devam edecek. Gece saat 4'te yayınladı. Artık canına tak ettiği için mi, çok rahatsız olduğu için mi, yoksa bir açıklama gereksinimi de duyduğu için mi paylaştı? Bunlarla ilgili kendisi açıklıyor zaten. Birazdan hepsini izleyeceksiniz. Ve belirtmiş olduğu videoyu da açıklama videosunun en sonuna tamamını koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi benim sokak müzisyenlerinin arkasında çıkan bir videom çıkmış. Bazı arkadaşlar şöyle lanse etmiş. İşte ortaya çıktı falan filan diye. Oğlum ben çıktığım her yerde bunu söylüyorum zaten. <laughs> Yani ben sanki bundan utanıyormuşum, sıkılıyormuşum gibi niye lanse ediyorsunuz? O benim. Ve ben yeni son dönemde üzerimdeki popülarite, işte hype var, üzerimdeki popülarite çok fazla arttı. Bilmeyen arkadaşlar için. Arkadaşlar ben öyle bir yerden geliyorum. Ve çok temiz bir şekilde geliyorum elhamdülillah. Nasip biz olduk. Hayırlısı neyse olsun. Size de güzel bir tecrübe olsun. Demek ki çalışınca oluyormuş. Şükürler olsun bugünlerde.
Şimdi İbrahim Tilaver'in yapmış olduğu paylaşımın arkasından paylaşmış olduğu kısa bir kesit. Mendil değil, üzerinde geçersizdir yazan kağıt paraları satıyordum gibi bir açıklama. Peki gelin o videoyu izleyelim. Bu videonun, yani bu yazıların yazılmasının sebebi olan videoyu sizlerle birlikte izleyelim. Daha fazla seyir zevkinizi bölmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, sizce İbrahim Tilaver neden böyle bir açıklama yaptı? Neden böyle bir açıklama gereksinimi de duydu? Siz de bununla ilgili fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gecenin saat 4.30'unda seslendirme yapıyorum. Videoyu sizlere yüklemek için, sizlere göstermek için lütfen like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.